Bir zamanlar büyük bir kral yaşarmış. Bu kral sadece ülkesini korumayı bilen bir kahraman değil, aynı zamanda ülkesini en adil yasalarla yöneten akıllı bir devlet adamıymış. Düşünmeyi sever, bilmeceler çözer, ülkesinin ve dünyanın sorunları üzerine bilgelerle tartışırmış. Bir gün krala bir bilge şöyle demiş. Sevgili kralım, artık çok şey öğrendiniz, çok bilge bir insan oldunuz. Belki de yeryüzünün en bilge kralı sizsiniz. Ama sizin ülkenizde aksakallı bir ihtiyar yaşıyor ki o sizden daha bilgedir. O da kim diye sormuş kral ve hemen onu bulmak istemiş. Bilge de ihtiyarın yaşadığı yeri tarif etmiş ona. Kral bilgenin söylediği yere gitmeye karar vermiş. Bir dağın zirvesindeymiş yeri. Kuş uçmaz, kervan geçmez yolları aşarak dağa ulaşmış. Dağın tepesinde bir kulübe varmış. Kulübenin az ötesinde koyunlarını otlatan bir ihtiyarla karşılaşmış kral. Ben de seni arıyordum ihtiyar demiş. Senin dünyanın en bilge insanı olduğun söyleniyor. Ben de sana bazı şeyler sormak istiyorum. Sor bakalım yüce kral demiş ihtiyar. Kral yaşamı boyunca öğrendiği zor soruları bilgeye sormaya başlamış. Yaşlı bilgenin bu soruları ilk kez duyduğu açıkmış ama o kısa süre içinde doğru yanıtı bulup krala hemen söylüyormuş. Kral buna çok şaşırmış. Daha zor ne sorabilirim ki diye düşünürken artık canı sıkılan bilge şöyle demiş. Ben de sana bir soru soracağım kralım. Doğruyla yanlış arasındaki uzaklık ne kadardır? Kral bu soruya yanıt verememiş. Düşünmüş, düşünmüş, sonunda pes etmiş. Bilge sorusunun yanıtını kendi vermiş. Doğru ile yanlış arasındaki uzaklık tam 5 parmaktır. Bak, elini yüzüne koy, gözlerinle kulağın arasındaki uzaklık tam 5 parmaktır. Kulağınla duyduğun bir şey yanlış olabilir ama gözlerinle de görüyorsan artık o yanlış olmaz. İşte bu nedenle doğruyla yanlış arasında sadece 5 parmaklık bir uzaklık vardır. Kral çok şaşırmış ihtiyarın verdiği bu güzel yanıta. Sen gerçekten de dünyanın en bilge insanısın. Artık buna inandım demiş. Ona hediyeler vermiş ve sarayına dönmüş. O günden sonra bilge kral gözüyle görüp kulağıyla duymadığı, kulağıyla duyup gözüyle görmediği hiçbir şeye inanmamış. Doğrusu da bu değil mi zaten? Tek başına göz de yanılabilir, kulak da. Acaba ikisi birden yanılamaz mı? Bunu da siz düşünün.